Rasyonel sayıların ondalık gösterimi. Bir rasyonel sayı aynı zamanda ondalık kesir olarak da ifade edilebilir. Örnek, aşağıdaki, aşağıdakiler rasyonel sayıları ondalık kesir olarak yazınız arkadaşlar. Aşağıdaki rasyonel sayıları tek tek ondalık kesir olarak ifade edeceğiz. A şıkkındaki ifade iki bölü beş. Ondalık kesir olarak ifade etmek için paydalarını onun kuvveti haline getirmem lazım. iki ile genişletirsem arkadaşlar iki bölü beşi dört bölü on olur. dört bölü on da sıfır tam onda dört şeklinde ondalık kesire çevrilir. B sayımız eksi beş bölü iki. Bunu da yine ondalık kesir olarak gösteriyoruz. Negatif bir rasyonel sayı. Paydayı on yapmak için beş ile genişletmem lazım. Eksi yirmi beş bölü on olur. O da eksi iki virgül beş. iki tam onda beş şeklinde yazılacak. C sayımız bir tam sayılı kesir. Eksi iki tam üç bölü dört. Bileşik kesire çevirirsek dört kere iki sekiz, üç daha on bir, eksi on bir bölü dört şeklinde yazılacak arkadaşlar. Paydayı on yapamam. O yüzden yüz yapacağız. yirmi beş ile genişletiyorum. Paydayı yirmi beş ile genişletirsek paydamız yüz eksi on bir ile de yirmi beşi çarptığımızda iki yüz yetmiş beş bölü yüz olacak. O da eksi iki tam yüzde yetmiş beş ondalık kesrine eşit olacak. Son ifade dört tam bir bölü sekiz. Bileşik kesre çevirirsek otuz iki çarpı bir otuz üç bölü sekiz. Paydayı bin yapabilirim. yüz yirmi beş de genişletirsek arkadaşlar paydamız bin oldu. yüz yirmi beş ile de otuz üçü şurada çarpalım. üç kere beş on beş, elde var bir, altı bir daha yedi, üç kere bir üç, yine aynen üç yüz yetmiş beş, bir basamak kaydırarak yazdık. beş, yedi beş daha on iki, elde var bir, on, on bir, dört bin yüz yirmi beş bölü bin yapıyor. bine böldüğümüzde dört tam binde yüz yirmi beş olarak ondalıklı kesre çevirebiliriz bu tip sayılar arkadaşlar.
Evet, devirli ondalık açılımlar. Bir rasyonel sayı ondalık şekilde yazıldığında kesir kısmındaki sayılar belli bir rakamdan sonra tekrar ediyorsa bu açılıma devirli ondalık açılım denir. Her devirli ondalık kesre karşılık gelen bir rasyonel sayı vardır arkadaşlar. Mesela yedi bölü üç kesrini ondalık sayıya çevirelim arkadaşlar. yediyi üçe bölelim. yedide üç iki kere var. iki kere üç altı, bir kaldı. birde üç yok. Virgül attık. Buraya bir sıfır. onda üç üç kere var. üç kere üç dokuz. Yine bir kaldı. Bir sıfır daha attık. onda üç üç kere var. dokuz bir kaldı. Yine onda. Bu şekilde üç üç şeklinde sonsuza kadar gitmektedir arkadaşlar. Dolayısıyla işte bu tip sayılara devirli ondalık sayılar diyoruz. iki, üç, üç nokta nokta gibi sayıları tekrar eden sayı üç olduğu için üçün üzerine bir çizgi atarak bu şekilde göstereceğiz arkadaşlar. bir virgül yedi. yedi devrediyor. Devirli ondalık sayısını rasyonel sayıya çevirelim demiş arkadaşlar. Bunun için şöyle bir yol izliyoruz. X'e eşit dersek bu ifade, yani bir tam onda yedi. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar sonsuza kadar. on x, yani bu sayıyı on ile çarparsam ben on yedi virgül yine yedi virgül yedi nokta nokta gidecektir. Taraf tarafa çıkarırsam, yani on x'ten x çıktı, dokuz x kaldı. on yedi virgül yedi devrediyor, bir virgül yedi devrediyor. Çıkardığımda devreden kısımlar birbirini götürecek. on yediden bir çıktı, on altı kalacak. Her iki tarafı da dokuza böleceğimiz için x'i yalnız bırakmak için x eşittir on altı bölü dokuz olacaktır arkadaşlar. Bu sayının rasyonel olarak karşılığı on altı bölü dokuz imiş. Uyarı sıfır tam onda A. A devrediyormuş arkadaşlar. Üzerinde çizgi var. Bu tip bir devirli ondalık kesri A bölü dokuz şeklinde yazabiliyoruz. Mesela sıfır tam onda sekiz. sekiz üzerinde çizgi varsa arkadaşlar bu ifade sekiz bölü dokuz rasyonel sayısına eşittir. Pratik yoldan bu şekilde yazacağız. Başka bir uyarı arkadaşlar. Eğer iki basamak devrediyorsa, yani A B'nin üzerinde çizgi var. A B bölü doksan dokuz oluyor o zaman. Yani sıfır virgül on iki üzerinde çizgi varsa on iki bölü doksan dokuz rasyonel sayısına eşit olacaktır.
Uyarı. Virgülden sonra sadece dokuz devrediyorsa solundaki rakam bir artırılır ve dokuz silinir. Mesela yedi tam onda dokuz. dokuz devrediyorsa arkadaşlar solundaki yediyi bir artırdık, sekiz oldu. on yedi virgül dokuz. dokuz yine devirli sayımız. dokuzun solunda yedi var. yedi bir arttı, on sekiz oldu. beş virgül yirmi dokuz. dokuz devrediyor. dokuzun solunda iki vardı. ikiyi bir artırdık, üç. Artık dokuzları sildik. sıfır virgül sıfır sıfır on dokuz. Yine dokuz devrediyor. dokuzun solunda bir var. biri bir artırdık, iki. dokuzları sildik. Bu şekilde yazabiliyoruz. Devreden kısım sadece dokuz ise. Rasyonel sayılarda sıralama. Aşağıda uyarı olarak verilecek kurallar pozitif rasyonel sayılar için geçerlidir. Negatif rasyonel sayılar sıralanırken önce pozitifmiş gibi sıralama yapılır. Sonra sıralamanın yönü ters çevrilir arkadaşlar. Uyarı: payları eşit olan pozitif rasyonel sayılardan paydası küçük olan daha büyüktür. Yani arkadaşlar örneğimiz payları eşit, gördüğünüz gibi beş, beş, beş. Paydası küçük olan yedi daha büyüktür beş bölü yedi. O da büyüktür beş bölü sekiz. beş bölü yedi beş bölü sekizden büyüktür. beş bölü sekiz de beş bölü ondan düşük, büyüktür. Çünkü parçalarımız aynı olduğu için şöyle düşünebilirim. Hepsi eşit, aynı beş. beşi yedi parçaya ayırıyorsunuz. sekiz parçaya, on parçaya. Hangi parça daha büyüktür? Tabii yedi parçaya ayırdığınız. Paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Eğer negatifse sayılarımız tam tersi büyüktürdü. beş bölü yedi daha büyüktü. Hemen gördüğünüz gibi işaret, sembol yön değiştirdi. Küçüktür oldu arkadaşlar. Pozitif gibi düşünüp sonra yönünü değiştireceğiz negatif verilmiş ise. Uyarı. Paydaları eşit olan pozitif rasyonel sayılardan payı büyük olan daha büyüktür. Paydalar eşit. Gördüğünüz gibi yedi, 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 dört, beş, dokuz. Payı büyük olan dokuz bölü yedi, beş bölü yediden büyüktür. O da büyüktür dört bölü yediden. Eğer negatifse sayılar pozitif gibi düşündük, sıraladık. Sonra yönünü değiştiriyoruz. Yani buradaki en küçük olan negatif olduğunda en büyük oluyor arkadaşlar. Çünkü sıfıra daha yakın olan daha büyüktür. Eksi dört bölü yedi büyüktür. Eksi beş bölü yediden, o da büyüktür. Eksi dokuz bölü yediden diyeceğiz. Uyarı.
Verilen rasyonel sayıların payları ve paydaları eşit değilse sıralama yapmak için pay veya paydalar eşitlenir. Sıralama metotlarından faydalanarak da sıralamamız yapılır. Bununla ilgili bir örnek yapalım arkadaşlar. X, Y, Z verilmiş. Ne payları eşit ne paydaları. Paydalarını eşitleyelim. on ikide eşitlenir. Burayı üç ile, bunu dört ile, bunu da iki ile genişletirsek x eşittir üç çarpı üç dokuz bölü on iki. Y eşittir dört kere üç on iki, dört kere iki sekiz bölü on iki. Z de iki çarpı beş on. Paydamız zaten eşitlendi on ikiye. on bölü on iki. Gördüğünüz gibi paydalar eşitlendi arkadaşlar. Payı büyük olan daha büyüktür. Paydası küçük olan, payı küçük olan daha küçüktür. Pardon. Küçükten büyüğe sıralamamızı istiyor. O zaman en küçük y'dir. sekiz bölü on iki. Y küçüktür x'ten dokuz bölü on ikiden. O da küçüktür z'den on bölü on ikiden şeklinde küçükten büyüğe sıralanır. Rasyonel sayılarını büyükten küçüğe sıralayınız. Burada da payları eşitleyelim arkadaşlar. bir bölü iki, iki bölü yedi, üç bölü dört. Paydaları altı, payları altı yapalım. altı ile üç ile iki ile genişletiyorum. altı ile genişletirsek bu rasyonel sayıyı altı bölü on iki. üç ile genişlettik. altı bölü yirmi bir. altı bölü dört kere iki sekiz. Paylar eşit olduğu için paydası küçük olan daha büyüktür. Yani altı bölü sekiz yani üç bölü dört. üç bölü dört büyüktür. Neyden? altı bölü on ikiden yani bir bölü ikiden. O da büyüktür arkadaşlar. En son iki bölü yediden yani altı bölü yirmi birden şeklinde sıralama yapabiliriz. Bir diğer sorumuz, rasyonel sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Sayılarımız negatif verilmiş arkadaşlar. Paydalarını eşitleyeceğiz. Pozitif gibi düşünüp daha sonra ters çevireceğiz sembolümüzü. beş, yedi, otuz beş sayıları otuz beşte payda eşitlenecek. yedi ile beş ile, bunu da bir ile. Zaten paydalarımız aynı. Dolayısıyla A sayımız eksi yedi çarpı üç eksi yirmi bir bölü otuz beş olacak. B sayımız eksi beş çarpı dört yirmi bölü otuz beş. C sayımız da eksi yirmi sekiz bölü otuz beştir. Dolayısıyla pozitif gibi düşündüğümüzde arkadaşlar paydaları eşit. En büyük olan hangisidir? Tabii ki C'dir. C büyük olmalıdır.
B'den. O da büyük olmalıdır A'dan. Pardon, A ile B'nin yerlerini yanlış yazdık. C büyük olmalıdır A'dan. O da büyük olmalıdır B'den. Fakat arkadaşlar sayılarımız, rasyonel sayılarımız negatif olduğu için tam tersi geçerli olacak. Yani sembollerimiz ters dönecek. Büyüktür değil de küçüktür haline getireceğiz. C küçüktür A'dan, o da küçüktür.